Dolu.
Ay ne güzel pustum ya.
Dolu dolu. Gel beraber sıçalım kardeş gel. Gel ucundan da sen tut.
Nereye sıçacağız ya? Tam o tipe.
Aynada görünmüyorum lan ben.
Lan ayna değil burası bir yer yani.
What?
Baksana böyle bir yer mi arkamız bizim?
Bir dakika
Kim pembeli kim pembeli dur pembeli dur.
Oha öyle mi işiyorsun?
Sierra selam kimsin?
Ne yapayım?
Ne oldu lan boyu mu yetmiyor? Hadi gel abini izle bakayım bak şimdi.
Oscar benim.
Sierra.
Fazla bakma.
Fazla bakma kafaya
Kafaya var kafaya.
Bir de
<laughs>
Tuvalet kağıdı. Bitmiş burada.
Neco alttan
Buralara hep sıçtın mı?
Neco kapıyı kapat.
He.
Alttan verirken eline boksörler gibi sarelle sürsün. Sonra bunu YouTube'a atalım.
Direkt bok sürsem olmaz mı Atakan?
Çağlar'ın eline sıçtım. Trend.
Ay doluymuş.
<laughs> Kaçıyor bir de. Bir şey istiyorsunuz mu lan? Şş, gelin bakayım.
Burama. Dur bakayım orayı bulayım da Çağlar şimdi.
Oo kameraları da kontrol ediyorum buradan.
Aa dur buradan gidince galiba.
Bir tane flash ekstra Vitaminli mandalina
Gel. Hele bir geç. Hele bir geç.
İsminiz neydi?
Patalat atayım.
Lan oğlum Neredesin?
Yok.
İsminiz ne?
Yukarıda.
Çağlar
şu
alt taraf değil mi bak şurası?
değil Değil hayır hayır hayır.
Tango mu?
Gel.
Buyurun.
Çok heyecanlı. Buradan bakarken göte gelmiyor.
Ben geldim.
Aa. Lan oğlum!
Bıçaklı gördün mü?
Yanımıza geldi sandım lan. Değilmiş şu. Tamam.
Ayıp değil mi ya? Ayıp bir kasiyere böyle atlanır mı ya?
<laughs> Bana lazım bana.
Gelirse duyarım dedim geliyor.
Çağlar.
Ya bakıyorum ben kameralara bak.
Lan Çağlar adam arkanda sıçıyor, oturuyor. Yapışmış yere.
Nasıl ya?
Çağlar diyorum hiç arkasına bakmıyor.
Bir ses alıyorum yakınlarda bir yerde.
Kolay gelsin.
Evet.
Neredeyim
Hayırlı işler.
Mevlüt Usta.
Niye?
Çağlar bina senin üzerine mi yapıldı oğlum? Bu nasıl bir oyun lan?
Millet nereye çıktık lan, bir daha vermez bana.
Hareket edemiyorum.
Hareket mi edemiyorsun cidden mi?
Adam burada lan!
Allah!
Hadi bakayım.
Helal be.
Hadi bakayım.
Sen beni niye öldürmedin?
Kes.
Ya.
Çok belli.
Bilmiyorum ama.
Kolay gelsin.
Tek biz.
beş kişi burada zaten. Şu ben sarı kilodan şüpheleniyorum. Değil mi Sierra?
Kimden şüpheleniyor?
Sierra'dan. Yanındaki dikkat et. Arkanda lan, arkanda arkanda hızlı koşuyor şu.
Ben şundan bir tırsıyorum ya.
Mor mor kilo.
Vallahi.
Mor kilo değil mi?
Bu kim ya? Bu kim? Bak gı gıkı çıkmıyor. Kimsin sen?
Mor kilo.
Yaklaşmayın.
O senin Kutuya gel kutuya.
Kutuya.
Ha, murder sıkıştı.
Gel Ege gel, Allah'ını seversen. Tipe bak Ege, Allah'ını seversen.
Ne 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 ne.
O.
Ne yapıyorsun birader? Birader ne yapıyorsun?
Ha ne oluyor oğlum? Silahın yok adam mı oldun lan sen? Silahın yok ha.
Aa, vurun.
Size dalga mı vereceğim lan?
Aa.
Kafasına vur kafasına.
Keko seni.
Size dalga mı vereceğim?
Oha.
Can't you see I'm
Oh. Kimi vurduysa var ya alt kata uçtu lan adam.
Neco ben kapıları tutuyorum kanka.
Niye kanka, gel beraber bakalım.
He.
Kapılardan.
Ben görüyorum buradan bak.
Öldüm Ege, öldüm Ege. Ege öldüm ben, kaç kanka.
Ha, geldi, geldi, Geldi geldi.
Kanka kaç kanka, sen kaç kurtul.
Geldi. Ne var?
Merhaba, kolay gelsin.
Mi? M dokuz mu var? Ne var hacı?
Ben gideyim de abi, size iyi oyunlar.
Çek bak.
Ege burayı boşalt Ege. Ege burayı boşalt kardeşim.
Vay babanı düşmanlarını.
Niye niye info verdin oraya?
Ya bu ne olacak sanki? Neco silahta ebesinin imkanına düştü.
Gel benimle. Ben de gel.
Yok kanka öldür lan. La öldür öldür.
Gel lan gel.
Ya tam bir silah bul ya.
Uğraş.
Daha laf edersin.
Ne yapacaksınız? Duello mu yapacaksınız abi?
Bak sırt sırta dönün abi. Sırt sırta dönün tamam mı bak.
Gel. Yalnız benim
O
I'm glad there's no kids around to see this.
sırt sırta dön Ege.
Vallahi iyi döndüler hocam. Yukarı kaçıyor. Yukarı kaçıyor. Gel.
Silah aldın mı Çağlar?
Ah.
Ha.
Vursana gerizekalı yanındaki adam.
Lan lan şu şu bak şu
Vur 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 lan
Şu değil mi lan?
Lan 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 kaçıyor bak.
vur.
Şu şu Victor.
Şunu vur salak salak. Hayır.
Lan şunu vur.
Sakın sakın sakın.
Kaçırın. Kaçırın vur şunu.
Çağlar sakın. Çağlar sakın.
Vur şunu.
Çağlar sakın.
Çağlar vur. Bu vur lan.
Kime inanacağım lan?
Çağlar vur şunu Çağlar.
Lan bu adam murder adam murder.
Sakın.
Kim?
Türkiye var.
Oğlum bütün herkes öldü. Bütün herkes öldü.
Vur oğlum vur.
Kardeşim bak bütün herkes öldü.
Vur.
Çağlar sana bak.
İkiye basın lan.
Al. Al.
Lan ol. Afe.
Hızlı gitti.
Oyun gitti. Dur oyun gitti.
İkisini de dene tarafını seç.
Bir dakika oyun gitti. Bekle. Alt taptan döndüm geri.
Öldün zaten Vortex, merak etme.
Herkes öldü abi.
Öldüm.
Hepinizi öldürdü.
Adalet kazandı.
Karbon karbon attı. Ama ben dedim abi Victor diye var ya Çağlar. Bir saat Victor diye bağırdım sana.
Victor diye bağır.
Hala Victor diyor. Hala Victor diyor Ege. Hala Victor diyor.
Bravo.
Hala Victor diyor.
Abi silah!
<laughs>
<laughs> Şaka lan bir sen çok yanlış bir şey oldu. Anam anam papa lan!
Yapma lan, bravo.
Anam papa.
Ha Neco'yu buldum, Neco'yu buldum.
Gel lan bravo hadi.
Sana en son güvendim ağzıma sıçtın ama yine de geliyorum ben.
Burada olay var ha.
Gel kanka.
Aa biri öldü. Beyler öldü öldü. Tamam öldü. Buradan ayrılmıyoruz. Buradan ayrılmıyoruz.
Papa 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 papa.
Hotel lan hotel bıçak çek lan.
Lan geliyor, koşuyor koşuyor.
Ege şuraya bakar mısın? Ege şuraya içeriye bakar mısın? Kanka bura şampiyonları geçer de yeşili.
<laughs> La oğlum çık çık
Öldürdüm.
Niye ben?
çık çık.
Niye ben?
Vur şunu.
Niye ben?
Vur lan şunu.
İçeride kalsın ikisi gel.
Üstümdeyim.
Kel vur onu kel.
Romeo
Kel
Keline vurayım senin.
Gel vur.
vuracağına silaha sokayım.
Kel. <laughs> Top başka Romeo top.
Abi selamünaleyküm.
Aha aha.
Aleykümselam top.
Aleykümselam.
Silah var, silah korumaya geldim ben.
Yankee gir içeri, Yankee gir. Gir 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 tamam. Böyle böyle. Bak bu
Bak şu şu
Temizim
üçü güvenli.
Romeo.
temiz.
Tamam bak şimdi Romeo'yu vur.
Romeo çıkar kardeşim.
Romeo'yu vur mesela. Romeo'yu vur direkt.
Tamam vur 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 gel
Vur abi. Vur ya vur.
Vur Romeo'yu.
vur.
Tamam tamam çok güzel.
Al al.
Tamam bunu da vuruyorum.
Lan ne
Başka?
Aha, vur.
vuruyorsun lan?
Bunu reload attı Ege.
Ne vuruyorsun lan sen?
Ege, Ege reload attı Ege. Vuracaktım onu ya. Reload attı.
Ya oraya gitmeyelim.
Aha, Romeo'yu vur. Aha.
Dur dur oğlum ya. Ya.
Ha, alacağım ben bıçağı.
Stalker, I mean.
Yani ben. Geldi Zulu.
Çık lan.
Zulu geldi. Ananı avradını.
Zu diyor adam, zu. Zu.
O geçen elde ben öyle dedim ama.
Aynen.
Puh.
Nasıl yani?
Allah razı olsun, köylülere saygısı varmış herhalde. Beni vurmadı lan.
Bence seni unuttu lan.
Kanka.
Ay ben seni görmedim.
Tabi la.
Aa gördüm lan gördüm. Sarılı neymiş o tip? Bana geliyor.
Hala.
Bana geldi. Bana geldi oğlum.
Üste çıktı geliyor diye bak.
Oğlum bana geldi lan, bana geldi lan, bana geldi lan.
Vur lan.
Gördün mü lan? Tamam söylemeyeceğim. Ben yaptım. Ver bıçağı.
Bu yaptı. Al.
Vur beni. Vur.
Geldi geldi.
Murder'ım vur.
Bak şu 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 şu.
Lan vur lan sarılı sarılı vur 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 çabuk vur. Geri
Vur lan vur lan.
Oha vurdum ölmedi.
zekalı senin yapacağım.
Ben.
O bana bıçak sapladı abi.
Çıkın lan dışarı. Çık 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 çık. Çık. Gelmeyin odaya. Çık çık geç karşıya geç.
Dışarıda bekleyin bekleyin.
Burada bir katliam olacak ben şurada.
Geç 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 çık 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 çık. Çık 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 çık. Aa bu odaya girene vururum. Girme sakın. Geç. Dedim abi dedim. Ama adam giriyor ısrarla.
Çıkın abi.
Girebilir miyim?
Çıkın ben.
Aynı aynı Twitch chat abi.
Geri zekalı ben seni bıçaklardım almaya kalksam.
Diyorum ki diyorum ki bunu yapanı vururum.
Oturduğu yerden kalktı rushlıyor üstüme adam. Nasıl ya?
Şu maviliği vur.
Yaklaşanı vur.
Şu mavili değilse benim de atım Atakan değil lan.
Vur vur onu, vur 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 onu, vur vur vur. Ya gerizekalı. Körüm ya, körüm ben, körüm ya.
Vurdum.
Tango tango.
Allah.
Gene mi vurdun Ece?
Allah'ım bu silah
Lan aga mavi.
Ya mükemmelsin.
kimlerin eline geçiyor ya?
Ya maviliği
Lan manyak. Ama ben bir saat kamera odasında bekliyordum zaten.
Victor, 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 Victor. Fiu, fiu.
Su içle su.
Ak.
Yalana bak. Nereye denk geldik?
Timing.
Ulan ya.
Neco yalnız var ya.
İlhan adın ne İlhan oyunda?
Whiskey.
Mo...
Neco gaza geldi.
Zero.
<laughs> Herkes.
Silah nerede silah?
Neco nerede? Neco silah.
Kardeşim.
Ben körüm lan. Rahat ol Çağlar. O.
Şu bildiğin...
Ya.
Baba baba herkes öldürüyor bak.
Ya gelen geçeni öldürüyor.
<laughs> Bravo vur vur bravo.
Aa, ölmüyor.
Ya bravo'yu vur işte ya.
Al Neco.
Tamam tamam sorun yok.
Tamam geçtim yanına.
Ya Allah belanızı vermesin. Ne yapıyorsunuz ya?
Geçtim yanına. Taktik taktik. Böyle taktik mi olur?
Tamam taktik taktik. Dur lan bu murder'a dönüşür belki.
Burada katliam çıktı.
Neco?
Oha oha.
Burada bir şeyler.
üç ya üçte üç.
Murder Neco abi vurun.
Burada doğdum güzel.
Geliyorum.
Çık git abi ya, çık git.
İsmim Lima, mavi Lima.
Aa.
Lan oyun gitti.
Oyun gitti.
Oyun git, oyun git, oyun git, oyun git.
Ha geldi. Geldi geldi geldi.
Çağlar lima mısın?
Ha Lima'yım ben.
Bak. Sadece patates kafa vortex için.
On ne diyor sadece, evet doğru.
Buradayım he.
Oh!